Hepinize merhabalar. E, L G S iki bin yirmi üç sözel oturum nasıldı? E, bu videoyu atmak için öğrencilerimizin sınava girmelerini bekledim. Hani olur da olur, moralleri bozulur, kendisininki kötü geçmiştir veya iyi geçmiştir diye. E, sınavdan sonra da puan hesaplamalarında katsayılar ne olacak, hangi yıla benzer puanlar gelir, sonra yine tercih döneminde bütün bilgiler bu kanalda olacak. Sizler için ücretsiz rehberlik hizmeti sunuyoruz bu kanalda. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, sosyal medyada hem Twitter hesabımda hem de, e, YouTube'da Özgürce Rehberlik YouTube toplulukta paylaştığım ankette öğrencilerin yüzde ellisi soruların kolay olduğunu, yüzde otuzu orta seviyede, yüzde yirmisi de zor olduğunu dile getirmiş. Zaten bakanımız da bunu defalarca, eski bakanımız da bunu defalarca dile getirmişti. Öğrencileri zorlamayacağız demişti. Yani öğrencilerimizden aldığım, e, dönütlere göre soruların, e, öğrencilerimizin yüzde ellisi soruların kolay olduğunu, yüzde otuzu da zor olduğunu ifade etmiş. Ama tabii ki asıl belirleyici sınav ikinci oturum, e, sayısal bölüm olacak. E, sayısal bölüm bittikten sonra da yine yorumlarımız, değerlendirmelerimiz sizlerle olacak. E, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, tüm öğrencilerimize tekrardan başarılar diliyorum. Hoşça kalın.